Bu yağmurun altında, karın altında bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Bu köprülerin yıllık getirisi altı yüz milyon dolar. Bu köprünün beş yıllık gelirini istiyor. Ne yapacak? O parayla kendince seçim ekonomisi yapacak. Aç bıraktığı emekliyi, süründürdüğü asgari ücretliyi, perişan ettiği köylüyü, çiftçiyi güya kandıracak ve karşılığında yirmi beş yıl o köprülerin parasını başkaları alacak. Bakın değerli İstanbullular, beş yıllık kirasına yirmi beş yıllığına verilecek bir yer olamaz. Düşünün, sen elli liraya, elli bin liraya kiraya verdiğin bir yere iki yüz elli bin lira verseler yirmi beş ay kira almamayı kabul eder misin? Herhangi birisi bir şeyin, bir şeyin bir aylık kirasını beş ay aldı diye yirmi beş ay, bir yıllık kirasını beş yıllık peşin aldı diye yirmi beş yıl asla vermez. Babasının malını vermeyen milletin malını veremez. Daha da kötüsü, bugünkü fiyatlarla altı yüz milyon getiriyor. Adamlar yedi katı paraya köprüden geçirecekler. Yani bugünkü fiyatla değil, onların fiyatıyla bir yılda kazanacakları parayı verecekler. yirmi beş yıl bizim cebimizden onlar yiyecekler. Altın yumurtlayan tavuğu satıyorlar. Altın yumurtlayan tavuğu bugünkü fiyatla beş yumurta parasına, yarınki fiyatla bir yumurta parasına satıyorlar. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum. İstanbul örgütüm ayaktadır. İstanbul ayaktadır. Türkiye'yi ayağa kaldıracağım. O köprüleri sana sattırmayacağım.